Canbar aşk büyüsü yaptıranların yorumu. Herkese merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Canbar aşk büyüsü hakkında insanların neler yaptırdığını ve bu büyüyle nasıl başa çıktıklarını, aşk büyüsü yaptıranların yorumlarının ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Bildiğiniz gibi aşk büyüsü konusu insanlar için özellikle iletişim konusunda önemli bir detay yaratmaktadır. Aşk büyüsü yorumlarında herkes e, bağlama büyüsü yaptırabilir veya kendine bağlayarak daha fazla insana ulaşmak isteyebilir. Bu konuda yorumlarımız birazcık daha e, istatistik sonuçlarına dayanacak. Mesela kullanıcılarımızdan birisi, daha doğrusu Medyum hocamıza çalışan üyelerimizden birisi demiş ki: o kadar mutluyum ki anlatamam. Herkese sevdiğime kavuştum. Bu konuda bana yardımcı olan Medyum hocamdan Allah razı olsun. Sevgilim beni terk etmişti. Medyum Dolunay hocam bana sevgilimi tam on altı gün içinde kör kütük tekrar aşık bir şekilde geri getirdi. Onu kaybetmekten çok korkuyordum. İyi ki Medyum Dolunay hocamız var. Karşıma iyi ki çıktı. Şimdi evlilik yolunda ilerliyoruz. Dolunay hocamızı şiddetle tavsiye ediyorum. Kendisine sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefondan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bunun dışında ee, yine aynı şekilde Canbar aşk büyüsüyle ilgili şöyle bir şey var. Herkese merhaba, ben İzmir'den Buket. Benim sevgilim beni terk etmişti sebepsizce. Hem de evlilik yolunda ilerlerken bunu yapmıştı. Hiç anlam veremedim ve bir hocaya danışmaya karar verdim. E, Medyum Dolunay hocamız bana bu konuda gerçekten yardımcı oldu ve çok teşekkür ediyorum bunu sağladığı için. Eski sevgilisi kendine bağlama büyüsü yaptırmış galiba. Benim sevgilim ve Medyum Dolunay hocamız sağ olsun önce onun yaptığı büyüyü bozdu. Sonra bana bağlayacağını söyledi. Ben de ne gerekiyorsa yapın dedim. Ortalama galiba on yedi gün sürdü. on yedi gün içinde bana eski sevgilim kör kütük e, aşık bir şekilde geldi. Galiba Canbar aşk büyüsünün etkilerini on yedi gün içinde gördüm. Tekrardan çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.